Yemek, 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 yemek. Anne, anne, anne.
Efendim kızım.
Benim karnım çok acıktı.
Yemek mi istiyorsun?
Evet.
Tamam, getiriyorum o zaman. Al bakalım.
Anne ya, bu gerçek yemek değil.
Çok özür dilerim anneciğim. Al bakalım.
Anne ya, bu gerçek yemek değil.
Çok özür dilerim. Dur sana yeni yemek getireyim. Al kızım.
Şuna bir tadına bakayım. Ah, bu da yemek değil. Neyse ben şu salatayı. Ah, bu da gerçek yemek değilmiş ya anne.
Ah kızım ya. Of.
Hep.
Çok üzgünüm. Alayım ben bunları da sana yenisini getireyim. Hay Allah. Al bakalım, sana et getirdim.
Bu da gerçek yemek değil.
Aa.
Şunu yiyeyim bari, şunu yiyeyim. Ah, bu da yemek değil ya.
Of ya, hay Allah. Ben bugün niye böyle yapıyorum ya? Bir türlü gerçek yemek getiremiyorum sana. Al bakalım anneciğim.
Ah, anne ya, bu gerçek yemek değil.
Bir diğerlerini dene, belki onlar gerçektir.
Ay, bu da gerçek değil. Dişime değdi. Bakalım dişime değdi.
Aa.
Ay, bu da değdi.
O da mı gerçek değilmiş?
Orada. Evet, gerçek değil. Şaka mısın?
Tamam o zaman. Şimdi ben sana gerçek yemek getireceğim.
Tamam.
Ne yemek istiyorsun?
Süt ve kahvaltılık gevrek.
Aa, ondan mı istiyorsun?
Evet.
Peki o zaman. Tamam, kahvaltını yaptığın için onu sana verebilirim.
Tamam.
Hadi ver bakalım. Gerçek yemek getireyim sana. İstediklerin geldi. Bak bir de sana sürpriz yaptım.
Aa, kayıp mersi.
Ben kızım.
Ay evet. Ve şimdi bunu da dökelim. Dök bakalım. Aa, dışarıda döküldü. Ne yapıyorsun sen?
Yemeğe çalıştım.
Kuru kuru mu yiyeceksin? Süt istiyor musun? Peki sütümüz de gelsin. Ay döküldü.
Anne ya çok şakacısın.
Öyleyim değil mi?
Evet. Gerçek olan yemek dedin. Sonra da bana şaka yaptın.
Evet, şaka yaptım. Sevdin mi şakamı?
Evet. Sonunda bana gerçek istediğimi getirdin.
Sevgili çocuklar, ben bugün Derin Türkü'ye şaka yapmak istedim. Ona plastik yiyecekler getirdim. Ama sonra gerçek istediğini yerdim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ne oldu anneciğim?
İstemiyorum.
Kapatmayalım mı videoyu? Kapatalım bence.
İstemiyorum.
Derin Türkü iştahla sütünü içiyor.
<laughs>
Hadi anneciğim artık hoşça kal diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yok.